Cemre. Cemre.
Ne oldu?
Havlu var mı fazladan?
Var.
Ya verir misin? Bizde iki takım var. Kuzey gelince yetmedi.
Dur getiriyorum.
Yastık da alacağım. Yastık da aldım.
İyi. Ne oldu?
Hiç.
Takıldın kaldın da. Ne?
Bu gece havuz kenarında uzun uzun izledim seni. Ne kadar çok şey değişti değil mi?
Kimin yüzünden?
Cemre.
Güney.
Ben seni hala kıskanıyorum biliyor musun?
Ya.
Etrafındaki herkesten. Çünkü severken nasıl baktığını biliyorum.
Şimdi kime bakıyorum?
Bana. Ne kadar uzak davranmaya çalışsan da hala görüyorum gözlerinde. Çok uzaklaştık değil mi?
Doğrusu da bu değil mi zaten? Kafan mı karışık senin?
Galiba.
Beni bıraktığına pişmansın.
Böyle olmasını mı istiyorsun?
Titriyorsun, çıkar şunun üstünden.
Şimdi mi? Asıl sen unutamıyorsun beni. Çok uğraşıyorsun ama olmuyor. Çok özlüyorsun beni.
Evet.
Benimle hiç yatamadığın için hala aklındayım. Seni affetmemi istiyorsun. En azından bu gece affetmemi istiyorsun.
Evet.
Avucunu yalarsın. İşte sen böyle bir adamsın. Bu kadar zayıf, bu kadar iradesiz bir herifsin işte.
Ne bu şimdi? Yerlerden gururunu mu topluyorsun?
Bana yaptığının aynını Banu'ya da yapacaktın. Ne kadar adi bir herifsin sen ya.
Bir dakika, bir dakika. Ne yapmışım ben? Ben sana bir şey yapmadım.
Seni baştan çıkarmak bu kadar kolaymış işte, gördük.
Demek beni oyuna getirdin ha?
Gelmeseydin. İşte busun sen. Prensipleri olmayan kaypak bir adamsın.
Beni tuzağa düşürmek istedin.
Düşmeseydin. Harcamayacağın kimse yok senin. Çıkarın için Banu'yu bana tercih ettin. Şimdi istediklerini almaya başladın. Ona da arkanı dönmeye hazırsın. Annem vermişti senin notunu. Ama ben görmüyordum. Bu gece gördüm seni.
<laughs> Bu kadar hırslıysan hala. Haklıyım. Bitirememişsin beni bak.
Senin için hiçbir şey hissetmediğimi söylesem. Nefret bile etmiyorum senden. Ben seni çoktan bitirdim oğlum. Yoksun sen. Hiçsin benim için.
Bunu hatırlatırım sana.
Lütfen hatırlat.
Ben Kuzey'e bakmıştım da merak ettim.
Kuzey.
Ne oldu sana?
Islandım.
Kuzey oğlum orada mısın? Şşş. Ya Güney. Abi bu uyudu kaldı duşun altında. Havuzda boğulmadı, banyoda gitmesin.
Simay kapıyı açtı. Kanepede yatmana gerek kalmadı.
İyi. Hele şükür.
<laughs> Bu ne şıklık lan?
Kapın açıldı. Hadi odana.
Helal.
Eşyalarını unutma.
Al. Eyvallah. Hadi. Ayakkabıları da ver.
Merak ettim.
Alo.
Canım uyandırmadım değil mi?
Yok. Aramanı bekliyordum. Sonunda bitti mi düğün?
Hı hı. Bitti. Döndük otele.
Çok aradım seni, ulaşamadım. Aldın mı mesajımı?
Yo, almadım. Daha doğrusu alamadım. Telefonum bozuldu çünkü. Bizim sarhoşlar havuza itti beni. Öyle üstümle başımla. Telefon da cebimdeydi.
Hangi sarhoşlar?
Kuzey'le Ali. Fazla dağıttılar düğünde. Eğlence otele dönünce de devam ettiler akılları sıra. Tabii eğlence anlayışları da bir farklı. Olan telefon oldu yani.
Nasıldı düğün? Kalabalık mıydı?
Saçma sapan bir şeydi işte. Böyle kaba saba insanlar. Gürültü, patırtı, halaylar, göbekler. Rezalet bir ortam. Bayağı bunaldım yani. Böyle davetliler gibi istediğin zaman da çıkamıyorsun. İşkence gibiydi.
Yazık sana.
<laughs> Bir an hiç bitmeyecek zannettim.
Neyse hepinize geçmiş olsun işte.
Sağ ol canım. Banu,
Efendim.
seni özledim.
Ben de seni çok özledim.
Yarın öğlen dönüyoruz. Eve uğrayacağım. Ondan sonra hemen yanındayım.
Yarın sabah toplantıya yetişirsin diye düşünmüştüm.
Canım imkanı yok. Seni yalnız bırakacağım. Özür dilerim.
Önemli değil. Ben hallederim.
Tamam. Canım seni uykusuz bıraktım. Yarın toplantım var. Hadi yat uyu.
Tamam.
Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.